Anneden.
Doğa nereye geldin? Kayboldun sen sanki burada. Hadi bakalım çık.
Anneden.
Geliyorum. Hadi çık bakalım. Yardım edeyim sana. Oo, ne kadar yüksek varmış burada. Çıkalım, buradan çıkıyoruz. Buradan buradan. Bak arkanı dön. Çık çık çık. Ben de çıkıyorum. Evet, buradan sürünerek geçiyoruz. Wow, kaydırağa bak Doğa. Hadi içine mi giriyorsun?
Ben de ben. Ben de ben.
Haydi bakalım. Tamam, korkmuyoruz değil mi?
Değil mi?
Heh. Haydi kayıyoruz. Nasıl kayıyoruz ya? Oo! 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 Aa, top havuzuna girdik. Aa, nereye geldik? Doğa. Hadi bir daha çıkalım mı?
Gidelim.
Haydi bakalım. Çok güzel. Gel buradan çıkalım gel. Bak buradan kayabilirsin. Bak buradan çıkıyorsun.
Annem bana bunu diyor.
Evet, buradan da kayabilirsin. Çık bakalım, yukarıya çıkıyoruz.
Ben de ben.
Tamam, geliyorum. Koş. Buradan kay bakalım Doğa. Kay kay kay. Woo! Çok güzelmiş değil mi?
Ben de ben. Anne ben de ben.
Tamam, geliyorum. Haydi bakalım. Çık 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 çık. Bak burada merdiven var. Burada küçük kaydırak da var. Tamam, büyük kaydıraktan. Haydi bakalım. Evet, çıkıyoruz. Gel bak buraya gel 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 buraya. İşte burası, koş. Koş koş koş. Gel gel. Kay kay kay. Evet evet.
Ben de ben.
Hadi kay sen, kay sen. Bak kay kay. Haydi kay. Bir, iki.
Ben buradan.
Tamam.
Buradan.
Bir, iki. Ellerini kaldır. Huu. Evet, hadi çıkabilirsin. Çık bakalım. Oley, hadi bakalım.
Ben de anne.
Haydi haydi çıkabilirsin. Hadi hadi yavaş yavaş.
Anne ben de.
Çıkıyoruz. Ben de geliyorum.
Bak bak buradaki kaydıraktan. Bundan mı kayacaksın? Hadi bakalım kay. Bye bye. Bir, iki, hadi. Doğa tek başına kayabiliyor.
Ben de
Haydi kayıyoruz. Nereye geldik biz? Oo, oo, kayıyoruz. Oo. Oo. Geldik ya. Çıktık biz de. Aa, hadi bakalım. Şimdi başka yere geçelim. Hadi kay bakalım. Kay. Kay kay kay. Ellerini böyle yapacaksın. Öyle değil ki o. Aa, dönüyor ya. Kendi kendine dönüyor. Aa, nasıl bir şey daha bu? Evet. Ellerine böyle yap. Ellerine böyle yap bakalım. Yap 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 böyle böyle. Böyle rahat mı Doğa? <laughs> Bakalım hadi çık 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 tırman tırman. Evet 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 evet. Evet dönüyoruz. Gel bakalım Doğa. Gel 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 haydi bakalım. Oo, <laughs> yapamadık. Hadi tekrar deneyelim. Evet al bakalım. Şimdi gel. Bir, iki. Sıkı tutunuyoruz. Hadi gel sıkı tutun. Tutun sıkı evet. Sımsıkı. Bir, iki, üç. Aa, tekrar yapamadık. Biraz büyümen lazım bunun için sanki. Tekrar denemek istiyor musun? Hadi çık bakalım oraya çık. Çık bakalım hadi. Al bakalım.
anne beni tut.
Tamam. Sen yapabilirsin. Hadi gel. <laughs> Hoppala. Beraber yaptık ya. Hadi kalkalım hemen. Hadi şimdi başka yere gidelim. Kaydırağa gidelim hadi.
Canım.
Suluğumuzu alalım. Haydi çıkalım. Koş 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 koş. Hızlı hızlı neler var mı? Bak burada da var bir tane kule. Gel içine girelim mi? Bakalım ne varmış.
Burada.
Buradan hadi çıkıyoruz. Çıkalım çıkalım çıkalım. Evet çıkıyoruz yukarıya. Çıkıyoruz çıkıyoruz. Diğer kaydıraktan da mı kaysak acaba? Doğa diğer kaydırağa gidelim mi? Buraya da kayalım mı?
Buradan.
Oradan mı tekrar? Haydi bakalım. Geliyoruz. Hadi sıra sıra önce sen sonra ben. Hadi bakalım bir.
Anne beraber.
Bir, iki, üç. Hoppala. Doğa kayıyor. Evet kaydın, çıktın mı oradan Doğa? El salla.
Kay, kaydın mı Doğa? Çık bakalım yukarıya. Bay bay Doğa, el salla bakalım.
Neden mi?
Hadi el salla bize. Bay bay. Sıra bende, evet geliyorum. Hadi bakalım geçelim, burada ne varmış bir bakalım mı? Geçtin mi?
Ben dedi.
Hadi geliyorum, hadi hemen hızlı hareket edelim. Nereye çıkıyor burası acaba? Doğa bak, buraya bakar mısın? Burada ne var? Gel bakalım, hadi sürünüyoruz yerde. Bowling oynayacağız. Evet. İşte bowling. Evet. Gel bakalım nasıl oynayacağız? Evet, bowling toplarını getiriyorum hemen. Hadi gel buradan çıkalım. Beğenmedik biz herhalde burayı. Burada ne varmış? Gel buraya bakalım. Gel bakalım gel. Gel bakalım, bak bak. Toplar burada mı acaba? Topları bulalım. Nereye koydular? İşte buradan çıkılıyor. Bak çıktık çıktık. Gel bakalım. Hadi bir daha kayalım.
Var işte onlar.
Evet işte toplar burada.
Daha hızlı, yükseğe. Hoppa.
Doğa ne kadar güzel zıplıyorsun ya. Aa süpersin bak. Çok hızlı zıplıyorsun. Aa çok güzel zıpladın ya. Ne kadar hızlı zıplıyorsun Doğa.
Ben de bunu
Doğa ne yapıyorsun? Ata mı biniyorsun? Bay bay yap bakalım, seni videoya çekiyorum. Aa Doğa saklandı. Göremiyorum Doğa'yı. Neredesin? İşte bay bay, ortaya mı oturdun Doğa? Dönme dolaba mı bineceksin? Hadi gel zıp zıpa binelim mi Doğa? Zıp zıpa.
Gidelim.
Gel o tarafta, diğer tarafta. Koş koş koş. Hemen gel hızlı, bu tarafta, bu tarafta. Doğa işte bu tarafta, bu tarafta. Koş bakalım.
Benim dediğim mi?
Hadi zıpla bakalım.
Deli anne.
Gelemem ben oraya. Sen zıplayabilirsin. Hadi bakalım, bir, iki, üç. Hoppala.
Anne beni dur anne.
<laughs>
Anne.
Ver tutayım ellerini.
Bu ya bu da bu da.
Hoppala. Hadi bakalım. Hadi zıpla bakalım bir kere daha.
Çekiyorum ben seni, zıpla sen. Hoppala. Bir, iki, üç diyelim, oturalım Doğa. Hadi bir, iki, üç.
Beni duramadın.
Bir, iki, üç yap, otur sonra.
Anne, anne de.
Efendim. Başka nereye gidiyorsun? Nereye çıkıyorsun Doğa?
Anne.
Bir, iki, üç, hadi hızlı çıkıyoruz. Çık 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 çık, hadi yukarı, yukarıya gel, diğerine diğerine Doğacığım. Çıkalım diğerine. Haydi bakalım. Sarılardan kayalım. Beraber kayalım hadi hadi. Hep beraber. Hoppala. Hoppala, hadi sen çıkabiliyorsun. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç yapıyoruz. Tekrar çıkıyoruz. İşte biz de oradan kayacağız. Gel bakalım. Hadi kay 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 kay, çabuk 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 çabuk. Çabuk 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 çabuk. Haydi kayıyoruz daha buradan hadi. Hadi kay bakalım. Bir, iki, üç. Bay bay. Ben de geliyorum. Bak şimdi geliyorum. Huu. Huu.
Ben de.
Sen de gel gel.